Nasıl da güzel gülüyorsun Bence sen olsun Yüreğime dokunuyorsun Her halinle çok güzelsin Bir ömre bedelsin Rica etsem bir daha güler misin? Bal damlıyor her kelimenden Kimse alamaz seni benden Öyle güzel ki yerin bende Güller açar her güldüğünde Her gecem günüm senin olsun Al ömrümü ne istiyorsun Bitmesin seninle bu hikayemiz Aşkınla delir demişti tertemiz Nasıl da güzel gülüyorsun Bence sen olsun Yüreğime dokunuyorsun Her halinle çok güzelsin Bir ömre bedelsin Rica etsem bir daha güler misin? Bal damlıyor her kelimenden Kimse alamaz seni benden Öyle güzel ki yerin bende Güller açar her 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 gecem günüm senin olsun Al ömrümü ne istiyorsun Bitmesin seninle bu hikayemiz Aşkınla delirdim işte derdimiz Nasıl da güzel gülüyorsun Bence sen olsun Yüreğime dokunuyorsun Her halinle çok güzelsin Bir ömre bedelsin Rica etsem bir daha güler misin? Nasıl da güzel gülüyorsun Bence sen olsun Yüreğime dokunuyorsun Her halinle çok güzelsin Bir ömre bedelsin Rica etsem bir daha güler misin? Nasıl da güzel geliyorsun